Wunderbar nine, baby nine, Manitan, Taliban, Viski sek, üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk lime, manitayla uzanır.
Benim kim olduğumu unuttun mu yoksa?
Demedim, yanlış anladın beni.
Hayır, gel buraya. Olur mu? Olur. Hepimizin burası. Hayır hayatım. Ya senin aklını kim bulandı?
Bu karada olmak istemezdim ya.
Niye?
Başımız derde.
Lan ben şimdi anladım RP'yi amını sikeyim.
Ah, aptalın önde gideni.
Ortasını gönderdi ceza alanı.
Ne olur bir şey yap.
Mükemmel bir gol attı.
Aşk kaç beden giyer.
Seni gözüm bir yerlerden ısırıyor.
He öyle göz... Ya sen ne mal adamsın ya.
Şöyle yaptım oğlum, kolumu uzattım ya.
Allah.
Wunderbar nine, baby nine, Manitan.
Reus göt nerelerdesin lan sen?
Yattım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Ve şimdi hayallerim o günlerin izinde, yüreğimde duygular.
Nasıl yapacaksın yani onu? Hani her şey para için yapıyorum desem şu an sen de bana inanmazsın. Her şey para yapan için adam yayının ortasında kızmaz yani bu kadar her ota boka.
Yani.
Bitti diye üzülme Hikmet. Yaşandı diye sevin.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Ha sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.